Evet, merhaba arkadaşlar. WordPress sızma testinin ikinci kısmındayız. Şimdi diyeceksiniz ki pek kullanıcı şifreyi bulamadık. Hiç kullanıcı da bulamadık. En kötü arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Blog TM'deki, yani genellikle bulursunuz bu benim yaptığım yöntemle ama olur da bulamazsanız tipi bakın gitti. Gitmiş mi? Evet, gitmiş. Tekrar tekrar yazmak istemediğim için aslında blog TM. Ne yapacaksınız? Burada artık birazcık da işin araştırma kısmına gireceksiniz. Genellikle admin kullanıcı adı da kullanılır bu arada, aklınızda bulunsun. Açılsın, şimdi size göstereceğim. Sayfadaki işte paylaşılan gönderilere bakacaksınız. İşte kullanıcı bulmaya çalışacaksınız, yakalamaya çalışacaksınız. Kullanıcı bulduktan sonra artık brute force saldırısı yapabilirsiniz. Bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra directory taraması yapmanız gerekebilir. Çünkü açılırsa bir şayet niye kadar uzun sürdüğünü de anlamış değilim. Mesela şöyle şuraya geleyim. Sudo dir search blog tm bu şekilde deyip directory'leri bulmaya çalışabilirsiniz. Şu an benim CTF kapalı mı acaba? Niye bu saçmalıkla uğraşıyorum? Yok, değil, gayet kendinde. Bakın şu an taramaya başladı mesela. Geldi mi? Geldi. Ha mesela. Burada mesela Karen Wheeler diye birisi varmış. Hemen buna bastım. Ve bunu not alabilirsiniz. Karen diye bir kullanıcı var. İşte bunun yanı sıra işte page source'a bakabilirsiniz. Belki yorum satırına bir şey saklamıştır. Bu tarz şeyler yapılıyor bu arada. CSS kodları falan fistan var şu an. Pek de bir şey saklamamış açıkçası. Header'lar falan fistan genel olarak yazmış olduğu işe yaramaz sitenin kodları var. Çok bir şey saklamış. Bazıları WordPress'ten içerisinde bu şekilde not bırakabiliyor. Mesela Billy Joel diye bir kullanıcı daha varmış. Mesela bu şekilde araştıra araştıra bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi direkt bu isimler kullanıcı ve şifre kullanıcıda olmuyor WordPress'in ana şeyinde. Bunun yanı sıra size göstermiş olduğum gibi kullanıcı bulamazsanız dir search olabilir, fuzz ile olabilir. Böyle bir araştırma yapabilirsiniz hemen. Directory'lerde ne var diye bakabilirsiniz. Veyahut da şöyle yapayım hemen. Durdur. Siz bunu tamamlarsınız bu arada. Quit diyeceğim. Kaydetme. İşte sudo subfinder ile buraya gelip blog tm subdomainleri bulmasını isteyebilirsiniz. Belki WordPress'in işte şurada bir Development kısmı vardır ve burada bir açık vardır. Buradan yararlanabilirsiniz. Subdomainleri bulmaya çalışabilirsiniz size anlatmış olduğum derslerden. Onun yanı sıra fuzz kullanarak mesela listelerimiz var bizim. Değil mi? Bundan da bahsettik. Seclist dedik. CD Discovery LC. Hem web content'te hem DNS'te çok güzel listeler var. Mesela hemen web content'e bir girelim. LC'de listelet. Mesela burada lowercase big. Şu big'i kullanarak bir sürü şey bulabilirsiniz. Bunu kullanarak bir sürü şey bulabilirsiniz. Onun yanı sıra CD DNS, DNS'in içerisinde çok güzel dosyalar var. Nerede hemen benim subdomain? Şu TXT'yi kullanarak subdomain bularken özellikle bir sürü şey yapabilirsiniz. Ve bu içinde ne yaparsınız? Fuzz var. Fuzz aracını, ffuf aracını şöyle yazamadım. Sudo ffuf vardı. Bundan bahsettim diye hatırlıyorum. İşte tire u mu artık? Tire tire URL mi? Neye de hatırlamıyorum şu an. Buraya URL'ye verirsiniz. Blog tm işte wordlist değil. Aynen wordlist kısmına da işte o sec liste size göstermiş olduğum listelerden bir tanesini verdiğinizde, ki böyle yazılmıyor bu arada. Mesela fuzz verdiğinizde gayet güzel bir şekilde taramalar yapar. Mesela şöyle söyleyeyim. Bu kullanıcı bulmak için illa size ilk videoda gösterdiğim gibi yapmanıza gerek yok. WP JSON ha bakın burada var. WP JSON WP v2 users dosyasında kullanıcılarla alakalı bilgiler var. Bakın Bijol kullanıcılarını bulduk. Keyword KW Helm artık nasıl okunuyorsa. Bakın kullanıcı adlarını patır patır burada bulduk. Bu dosyaların mesela yetkilendirilmesi lazım. Benim görünmemem lazım ama görüyorum gibi gibi. Bu şekilde directory taraması yaparak, fuzz işlemi yaparak da bir sürü bilgiye aslında erişebiliyorsunuz. Yeter ki bunları arayın. Sızma testi yaparken. Genel olarak bunları yaptığınızda sızma testi gayet güzel geçer. Yani şu listeleri kullanarak arama yaptığınızda, subdomainleri taradığınızda, directory taraması yaptığınızda elbet elinizde bir şeyler geçer, merak etmeyin. Elbet bir yerde bir açık veriyordur, elbet bir yerde bir zafiyeti vardır kendisinin. Şöyle bir bakayım. Sudo rm rf escalation değil. Hepsini sil. Çok güzel gitti. Yes. Exit. Bu da bir önceki şeyden hatırlarsanız.
Tamamdır. Bu şekilde fazla işlemleri yaparak, directory'leri bularak elbet merak etmeyin, elinizde kalıcı böyle güzel şeyler bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.